İyi akşamlar teyze. Nas Allah nasılsın? Ne yapıyorsun burada? Allah kemeğin olsun. Allah razı olsun. Hayır. Boyağız. Şimdi filme mi çekirse? Evet videoya alıyorum. Oo, şimdi bunu erkeklerim mi tam aşağıya yiyecek? yoksa arvatlar mı? Kadınlar. Yakıştı. Benim oğlum burada oturur. Ha bu döşün dalında otururlar. Ele güzel var, ele güzel var. Böyle yeke bir çeperin içinde. Demir kapısı var. Kapıyı bile açırsan. Ortada bir bulak vardı. Krempesi var. Bile açırsan su böyle böyle akır. Böyle böyle akır. Bu bizim oranın suları ne ile Poklu su. Bu ele akır. Böyle böyle akır. Böyle böyle akır. Ele güzeldi. Ele güzeldi. Üç tane odası var. Bunların yüz numaralarda içerideydi. Ve... Ağız buranın tamı ile bizim köydeki tamlar kim toprak değil. Ele kırmızı kırmızı taşlar kesifler üstüne koyuflar. Kırmızı kırmızı taşlar kesifler üstüne koyuflar ay o be ele de. ay o. Ağız burası hastahanaydı. Benim rahmetlik bacım, büyük bacım burada yatırdı. Da verem hastahanası değildir. Be ay oğul. Hay bacılar ilahi. He la lay lay ya iba lay e. lay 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 iba lay lay ve Allah rahmet eylesin ayol <laughs> oğlu. Şimdi değiller bu hastaneyi tutup diyenete verirler. Ağız diyenetin ne işi var burada? Ne arayacaklar burada? Getirecekleri yeki yeki kalın kalın kişileri buraya koyacaklar. Denizde mi çumacaklar burada? hastane ilesinler ha? ha burada hastane yoktu pandemik var virüs var hastane ilesinler de ha? buradaki halka yazık değil mi hamsı yüz çiçeği kimi kırılacak duracak yoktu mu böyle o zaman birisi bile iki bir kişi burayı hastane ilesine o Büyükşehir Belediyesi hastane yapacakmış burayı tekrardan Oo, belediyesi. Evet. Az buranın büyük şehrini. Evet evet. O başka. Yok az yok. O hiç zat kayıramır. O ne diyele pört tek göz böyle böyle bakır, böyle böyle bakır. O hiç zat kayıramaz. Allah onu da kömeği olsun İnşallah İnşallah. ay bala. İnşallah kayırır. İnşallah. Sakatana eylesin. Allah kömeğin olsun senin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Gece hire kalsın o. Vay not.